Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Geçelim videomuza. Kiraz ve Serkan gittikçe daha yakınlaşırken büyük sır saklayan Eda sonunda gerçeği itiraf etti. Serkan bu gerçeği öğrene-, öğrenince ne yapacak? Kiraz'ı kabul edebilecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz arkadaşlar. Bakalım yeni bölümlerimizde neler yaşanacak? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.